Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium tarihi dönüm noktasından sonra yeni hedef belirledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shibarium yepyeni bir büyüme kilometre taşı çizerek ilerliyor. Shiba Inu ekosistemine özgü ikonik katman, 2 ölçeklendirme protokolü Shibarium, birkaç hafta önce yeniden doğuşundan bu yana birçok gözlemciyi etkiledi. Shibariumscan'den elde edilen verilerin istikrarlı blok üretimi ve protokol büyümesini göstermesiyle birlikte ekosistemde artık tamamen yeni bir iyimserlik düzeyi ortaya çıkıyor. U.Today tarafından daha önce bildirildiği üzere Shibarium, toplam işlemlerinin 3 milyon referans noktasının ötesine geçmesiyle tek bir günde 3 büyük rekor kırdı. Buna ek olarak Shibarium, günde 41.500 kadar yeni işlem kaydetti. Bu da şu anda platformda bulunan merkezi olmayan uygulamaların, DApps, artan kullanımının altını çiziyor. Büyüme hızı zaten belirlenmiş olduğundan Shibarium, önceki kilometre taşlarına ne kadar hızlı ulaştığına kıyasla şimdi rekor sürede 3 milyon 500 bin kilometre taşına ulaşmayı hedefliyor. 5 saniyeye sabitlenmiş ortalama blok süresiyle Shibarium, Ethereum blok zincirindeki tartışmasız en hızlı katman 2 protokollerinden biridir. Protokolün hızı ve düşük maliyetiyle sergilediği büyük avantaj, Shiba ordusunun ötesindeki yeni kullanıcıları da hizmetlerini denemeye çekebilecek ve böylece büyüme rakamlarına katkıda bulunabilecek önemli bir satış noktasıdır. Shiba Inu'nun SHIB büyümesi için Kanal Shibarium protokolü, yeniden başlatılmasından bu yana yaklaşık 3 hafta geçmiş olduğundan, Shiba Inu'nun savunucuları artık ona çok büyük sorumluluklar ve beklentiler yüklemektedir. Shibarium'un giderek daha fazla benimsenmesinin SHIB fiyatı üzerinde yukarı yönlü bir baskı oluşturması ve potansiyel olarak orta ve uzun vadede büyümesine yol açması bekleniyor. Shiba Inu topluluğu üyelerinin beklentisi de ölü cüzdanlara daha fazla SHIB tokeni gönderilmesine, arzının azaltılmasına ve büyümesinin desteklenmesine yardımcı olabilecek bir yakma portalının oluşturulmasıdır. Geniş beklentilerle SHIB belki de uzun vadeli 0,01 dolara ulaşma hedefine ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.